Merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü videomda Duhatul Arap kavramı üzerinde duracağım ve bu konuyla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Duhatul Arap, Arap dahileri olarak Türkçe'ye aktarabileceğimiz bir kavram veya terkip. Bununla dört isim kastedilir ve bu dört ismin Arap dahisi olduğu iddia edilir. Kimlerdir bunlar? Muaviye bin Ebi Sufyan, Amr bin el-As, Muğire bin Şube ve daha sonradan bunlara katılacak bir başka isim vardır. O da Ziyad bin Ebih'tir. Bu dört ismin Arap dahisi olduğu iddiası dillendirilmiştir. Aslında ben bu dört ismin her birisiyle ilgili ayrı ayrı videolar yapmış ve bunları size tanıtmıştım. Ancak bu dört ismin hangi saiklerle bir araya geldikleri veya niçin bunlara Duhatul Arap dendiği meselesini ayrı bir video konusu yaparım diye kenarda bırakmıştım. Öyle duruyordu. Zannediyorum bir iki gün önce bir videomun altına yapılan yorumda gördüm. Bir dostumuz, bir takipçimiz, hocam Duhatul Arap'tan bahseder misiniz diye bir talepte bulunmuştu. O talep üzerine de daha önceden kenarda bıraktım bu konuyu öne aldım ve bugün sizlere Duhatul Arap kavramının nasıl oluştuğunu veya niçin bu dört isme Duhatul Arap yani Arapların dahileri dendiği meselesini ele alacağım ve bunu anlatmaya gayret edeceğim. Bu konuyu irdeleyeceğim. Zira dahi dediğiniz zaman malumunuz dahiler üstün yetenekleriyle, üstün zekalarıyla öne çıkan isimlerdir. Şayet bunlar dahi ise bunlar hangi özellikleri nedeniyle dahi olmuşlardır? Bunu bilmek gerekir. Diğer yandan mesela Hazreti Ali'yi düşünün. Ali ilmin kapısıdır. İlim denince akla hemen Ali gelir ve adeta akan sular durur. Diğer yandan Ali Hazreti Peygamber'in yanında yetişmiştir. Zeki bir insandır. Kur'an'a vukufiyetiyle ön plana çıkmıştır. Ali cengaverliğin sembolüdür. Ali muazzam bir kahramandır. Hatta mitolojik bir kahramana dönüştürülmüştür. Ancak her nedense Hazreti Ali gibi karizmatik bir isim bu kontenjana giremiyor ve bu dört isim Duhatul Arap oluyor. Ya da mesela bunlar arasına Hazreti Ömer'i de ekleyebiliriz. Niçin Hazreti Ömer değil? Hadi Hazreti Osman veya Ebu Bekir'le ilgili belki o kadar iddialı bir şey söyleyemeyebilirsiniz. Ama özellikle Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'in Arap dahileri kategorisine sokulmaması ve bunların yanında az önce saydığım dört ismin dahi Araplar olarak nitelendirilmesinin elbette ki bir sebebi vardır. Aynı zamanda elbette ki de bir cevabı vardır. İşte bugün biraz bunun üzerinde duracağım. Dikkat ederseniz saydığım dört isimden ilk üçü sahabedir. Ve bunların bir başka ortak özelliği de doğrudan Hazreti Ali'nin karşısına çıkıp iktidar mücadelesine girmiş isimlerdir.
Daha sonradan bunlara Ziyad bin Ebih katılacaktır. Biraz bunların biyografileriyle ilgili kısa kısa bilgiler vereyim. Malumunuz Muaviye Ebu Sufyan'ın oğludur. Ve Muaviye'nin bir de Yezid diye abisi vardır. Kendi oğlu Yezid'le karıştırmayın. Bunlar Hazreti Ebu Bekir döneminde Şam bölgesine ordu komutanı olarak tayin edilmişlerdir. Hazreti Ömer döneminde de burada görevlerini sürdürmektedirler. Ancak Hazreti Ömer döneminde Yezid ölünce Hazreti Ömer Muaviye'yi Şam valisi olarak tayin ediyor ve altı yüz otuz altılardan veya otuz yedilerden itibaren Muaviye Şam bölgesinin genel valisidir. altı yüz kırk dörtte de Hazreti Osman iktidara gelince Muaviye adeta tek başına Şam bölgesinin denetimini ele almış veya ayrı bir devlet olmuş. Ya da devlet içerisinde devlet mi dersiniz ya da son dönemin moda tabiriyle paralel devlet mi dersiniz, her ne olursa olsun altı yüz kırk dörtten sonra daha bağımsız hareket eden bir isim. Neticede Hazreti Osman öldürülüyor ve altı yüz elli altıda Hazreti Ali halife seçiliyor. Hazreti Ali de malumunuz Muaviye'yi görevden almak istiyor fakat Muaviye kabul etmiyor. Burada bir sürtüşme başlıyor ve bu görevden alma meselesi iktidar mücadelesine dönüşüyor. Yani Hazreti Osman öldürüldüğü zaman ve Hazreti Ali iktidara gelince Osman'ın kadrolarını tasfiye ediyor. Diğer valiler görevden alınma emrini kabul ediyorlar fakat Muaviye kabul etmiyor ve Hazreti Osman'ın kanlı gömleği üzerinden bir siyaset güdüyor. Neticede bu sayede de Hazreti Ali'ye karşı muazzam bir muhalefet kitlesi oluşturuyor. Daha sonradan da savaşa girecektir. İşte Muaviye Hazreti Ali ile iktidar mücadelesine girdiği zaman aslında Şam bölgesinde önemli bir güce sahiptir. Fakat etrafında lider kadrosu olarak çok ciddi bir isim yoktur. Oysa Hazreti Ali'nin yanında Kays bin Sa'd gibi, Eşter en-Nehai gibi son derece önemli isimler vardır. Bakınız bu isimlerin arasından Hazreti Ali maalesef iktidarını kaybedecek. Muaviye ise eksik olan kareyi bir takım isimleri yanına çekerek alacaktır. Ki Hazreti Ali'nin yanında aynı zamanda Talha ve Zübeyir'in olduğunu da hatırlatmış olayım. Dikkat ederseniz bunlar daha sonradan Hazreti Ali'nin karşısına geçeceklerdi. İşte bu safahatta karşımıza Amr bin el-As ismi çıkıyor. Amr bin el-As Mekke'nin fethinden biraz önce Müslüman olmuş ve Medine'ye gelmiş, Mekke'nin fethine katılmış, yetenekleriyle ön plana çıkan birisidir. Benu Sehm kabilesindendir. Annesi Filistin bölgesindeki Beli kabilesindendir. Daha sonradan bu nedenle de zaten Hazreti Ebu Bekir onu Filistin bölgesinde görevlendirecektir. Kudüs'ün fethinden sonra da Ömer Şam'a geldiği zaman Hazreti Ömer'e Mısır'ın fethinin gerekli olduğunu anlatacak ve Ömer onu Mısır'ın fethiyle görevlendirecek ve Mısır'ı fethedecektir. Artık Mısır fatihidir. Önemli bir isimdir. Fakat Hazreti Osman bunu görevden alacak ve yerine daha önceden irtidat etmiş olan süt kardeşi Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh'i getirecektir. Bundan dolayı Amr bin el-As Hazreti Osman'a muhaliftir. Nitekim de Mısır'dan gelen muhalifleri desteklemiştir. El altından onları teşvik etmiştir. Hatta Hazreti Osman öldürülmeye yakın zamanda artık öldürülmesi kaçınılmaz bir noktaya gelince de bu sefer ihale bana kalmasın, sorumluluk bana kalmasın diye uyanık adamdır. Sıvışacak, Filistin yolunu tutacak, annesinin kabilesinin bulunduğu bölgeye yerleşecektir. İki oğlunu da yanına alacaktır. Medine'den ayrıldıktan sonra Osman'a muhalefetiyle ilgili yaptığı bir değerlendirmede şöyle dediği iddia edilir. Şayet ben bir yarayı kaşırsam onu bir daha iyileştirmemek üzere kanatırım şeklinde bir ifadesinden söz edilir. Yani Amr bin el-As Hazreti Osman'a karşıdır ve Muaviye'yi de destek vermiyordu. Burası da son derece önemli. Ve bu dönemde Muaviye kanlı gömlek üzerinden siyaseti gütmektedir. Neticede Hazreti Osman öldürüldüğü zaman Hazreti Ali halife seçilmiştir. Amr bin el-As Medine'yi terk etmiştir zaten daha öncesinden. Muaviye de Şam'da Hazreti Ali'ye karşı muhalefet başlatmıştır. Bu safahatta Amr bin el-As ikisine karşı da nötrdür. Yani ne Muaviye'nin safındadır ne de Hazreti Ali'nin safındadır. Fakat Muaviye Amr'ın potansiyelini bildiği için onu yanına çekip Hazreti Ali'ye karşı muhalefetini daha güçlü bir şekilde yapmanın yollarını arayacaktır. Amr'a Mısır valiliğini teklif edecektir. Başarılı olduğumuz zaman Mısır valiliği senindir diyecektir ve bu şekilde Amr bin el-As'ı yanına çekmeye başaracak. İlk başta soğuk davranacak Amr bin el-As ancak sonunda Mısır valiliğine tav olacak ve Muaviye'nin safında yer alacaktır. Dikkat ederseniz aslında Hazreti Osman onu görevden aldığı için Emevilere karşı mesafelidir. Emevilerden hiç hoşlanmaz. Ancak çıkar Muaviye'nin yanında olunca bu sefer Muaviye'nin safına geçecektir. Tarih tabi böyle dilekle, temenniyle yapılmaz veya bir takım şöyle olsaydı şu ortaya çıkardı gibi e, bu tarz çıkarımlar üzerinden de yapılmaz. Fakat fikir olsun diye söyleyeyim. Şayet Hazreti Ali Amr bin el-As'ın potansiyelinden yararlanmak istese ve ona Mısır valiliğini teklif etseydi emin olun Amr bin el-As Hazreti Ali'nin yanında yer alabilirdi ve Muaviye'nin çok önemli bir adamını kendi safına çekebilirdi. Fakat Hazreti Ali bırakınız Amr bin el-As'ı yanına çekmeyi, kendisine başlangıçtan beri açık destek veren Talha ve Zübeyir'i bile yanından kaçırmış ve onlar da karşısına çıkmışlardır. Onlardan birisi Basra valiliğini istiyordu Talha, Zübeyir de Kufe valiliğini istiyordu. Ancak Hazreti Ali onların taleplerini dikkate almadı. Onlar da geçtiler Hazreti Ayşe'nin safına. Dikkat edin, Talha ve Zübeyir başlangıçtan beri Hazreti Ali'nin yanında yer alan isimdir. Zübeyir Hazreti Ebubekir'in damadıdır ve onun kızı Esma ile evlenmiştir. Talha ise yine Hazreti Ebubekir'in akrabasıdır. Ve bu isimler özellikle de Zübeyir, Sakife'de Hazreti Ebubekir'e biat edildiği zaman Zübeyir kılıcını kınından çıkarmış, Ali'ye biat edilene kadar bu kılıç kınına girmeyecektir diyen adam. Bu kadar Hazreti Ali'ye açık çek vermiş bir adam. Şurada da yine Hazreti Ali'yi desteklemiş olan Zübeyir, kaldı ki Ali seçildikten sonra ki darbeciler onu iktidara getirdiler. Buna rağmen Ali'ye biat etmiş adam, ancak Hazreti Ali Zübeyir gibi bir adamı bile kaybedecektir. Düşünebiliyor musunuz? Diğer yandan Muaviye aslında kendisine veya Emevilere karşı muhalif olan bir adamı yanına almak için ona birçok imkanlar sunacaktır. Sonunda Amr bin el-As'ı yanına çekecek ve ona Mısır valiliğini vaat edecek. Nitekim de başarılı olduğu zaman da onu Mısır'a vali tayin edecektir. Dolayısıyla Amr bin el-As bu şekilde Muaviye'nin safına geçti. Gelelim Muğire bin Şube'ye. Aslında Muğire bin Şube de başlangıçta dengelere göre hareket etmek üzere bekleyen bir adamdır. Onun da beklentisi daha önceden Ömer döneminde Kufe valiliği yapmıştır. Tekrar Kufe'ye vali olmaktır. Hazreti Ali'ye akıl hocalığı yaptığı söylenir. Nitekim de Emevi valilerini tasfiye etme, yani Hazreti Osman'ın kadrolarını bir an önce tasfiye etme, önce bir gücü eline geçir, ondan sonra yoluna devam et demiştir. Fakat Hazreti Ali duygusal davranmıştır. Bir an önce Osman'ın kadrolarını tasfiye etmiş. Muğire de umduğunu bulamayınca o da Şam'ın yolunu tutmuş ve Kufe valiliğine fit olmuştur Muaviye ile. Dolayısıyla da bu üç isim bu şekilde birleşmiş ve Ali'nin karşısına çıkmışlardır. Yani şöyle tersten bir soruyla gidersek, şayet Hazreti Ali hem Amr bin el-As'ı hem de Mughire'yi değerlendirmek istese ve bunları yanında tutmak istese, bunlar kesinlikle Ali'nin yanında yer alabilirlerdi. En azından tarihi veriler bize bunu söyletebilir veya çok da anlamsız bir yorum olmaz. Sonunda bu iki isim Muaviye'nin yanında yer almış ve bu üçlü Hazreti Ali'ye karşı muhalefeti veya iktidar mücadelelerini sürdürmektedirler. Henüz bu dönemlerde Ziyad bin Ebih daha ortalıkta yoktur. Bu daha sonraki süreç. Sonunda ne olacaktır?
Amr bin el-As Sıffin'de kaybedeceklerini anlayınca Kur'an sayfalarını mızraklara geçirip aramızda Kur'an hakem olsun fikrini ortaya atacak ve böylece Hazreti Ali'yi bölecek ve gelişmeleri ters yüz edecek. Böylece Muaviye'nin iktidara giden yolunu açmış olacaktır. Dolayısıyla da siyaset kadro işidir. İşte Amr bin el-As böylesine önemli bir yetenektir ve Muaviye de onu yanına çekmiştir. Muğire bin Şube de daha önceden Hazreti Ali'ye yanaşıyor fakat oradan umduğunu bulamayınca o da Muaviye'nin safına geçiyor ve böylece Kufe valiliğini alıyor. Nitekim de dikkat ederseniz birisi Mısır valisi oluyor, birisi de Kufe valisi ve böylece Hazreti Ali'ye karşı iktidar mücadelesinde başarılı oluyorlar. Hazreti Ali ise ne yapıyor? Kays bin Sa'd son derece önemli adamıdır. Bunu Muaviye'nin entrikalarıyla görevden alıyor. Zira Muaviye ona da çok büyük imkanlar sunuyor fakat Kays bin Sa'd kabul etmiyor. Kays kabul etmeyince Kays'ın ağzından kendisine Kays'ın mektup yazdığını söylüyor ve bu şayiaları yayıyor. Hazreti Ali de buna kanıyor ve Kays bin Sa'd'ı görevden alıyor. Çünkü Mısır'ı çok ustalıkla yönetiyordu. Mısır demek son derece önemli bir konumdadır. Zira Muaviye Hazreti Ali ile uzun soluklu bir mücadeleye girdiği zaman Mısır kuvvetleri gelir Şam'ı işgal eder. Dolayısıyla Muaviye iki aradadır. Bu itibarla da mutlaka Mısır meselesini halletmesi gerekiyordu. Bu yüzden de Kays bin Sa'd'ı bir şekilde bu entrikayla Muaviye görevden aldırdı. Ondan sonra da Hazreti Ali gerçeği gördü ama onu Azerbaycan'a vali tayin etti. Mısır'a da e, üvey oğlu Muhammed'i tayin etti. Fakat Muhammed beceriksiz bir adamdı. Burayı idare edemedi ve Amr bin Elas üzerine gitti. Nitekim de zaten öldürüldü gitti. Hikayesi çok uzundur. Buna girmeyeceğim. Tabi Muhammed sıkışınca üvey babasından Ali'den yardım istedi. Bu sefer Ali en önemli gözde komutanı olan Eşter en-Nehai'yi gönderdi Mısır üzerine. Fakat El-Ariş mevkiinde Muaviye onu da zehirletti. Böylece Hazreti Ali elindeki önemli iki adamını da kaybetmiş oldu. Dikkat edin, Cemel'de ciddi yara aldı. Sıffin'de tam sonuca giderken son anda döndü ve hakem olayında halifeliği şaibeli noktaya geldi. Neticede görevden alınmış konuma düştü. Ardından Kays bin Sa'd'ı Mısır'dan aldı. Diğer yandan Mısır'a vali tayin ettiği Eşter en-Nehai'yi kaybetti. Dolayısıyla da Ali elindeki önemli potansiyel adamları bile kullanamadı. Bunlara ilaveten Talha ve Zübeyir'i de kaçırmış oldu. Sonuç itibariyle Hazreti Ali Muaviye ile iktidar mücadelesine girdiği zaman Muaviye'nin aslında siyasi entrikaları, siyasi manevralarıyla Hazreti Ali'yi alt ettiğini görüyorsunuz. Yani Hazreti Ali'ye karşı sahada başarılı olamadı Muaviye. Ve özellikle de Eşter en-Nehai'den fazlasıyla korkuyordu. Zaten son ana kadar Eşter e, savaştan yanaydı. Neticede Muaviye'nin korkulu rüyasıdır. O yüzden de Mısır'a gideceğini anlayınca onu yolda zehirletecek ve böylece rakibin en önemli adamını çökertecektir. İşte bu detaylara baktığınız zaman sevgili dostlar, bunlar neyin dahisiymiş? Aslında siyasi manevranın, siyasi entrikanın dahisiymiş. Fakat dikkat ederseniz bu üç isim sahabe olduğu için hani aman aman sahabeye toz kondurmayalım diye her türlü desiseyi, hileyi, dalavereyi, aldatmayı, iktidara giden her türlü yolu, ikiyüzlülüğü mübah sayan bu isimler gelmiş dahi olmuş veya onların entrikaları dahilik kamuflajı ile sizlere, bizlere sunulmuştur. Bunlar neyin dahisi? Bunlar Hazreti Ali'nin eline su bile dökemezler. Fakat gelmiş karşınıza dahi olarak çıkmışlardır veya çıkarılmışlardır. İşte size tarihin nasıl dizayn edildiğinin enteresan bir örneği. Gelelim Ziyad bin Ebih'e. Ziyad bin Ebih kimdir? Ziyad bin Ebih annesi bir cariyedir. Sümeyye adlı bir cariyedir. Cariye çocuğu olunca nesebi düşük anlamına gelir ve toplumda fazla yer edinemez bu isimler. Ancak Ziyad yetenekleriyle ön plana çıkan birisidir. Çok küçük yaşta okuma yazmayı öğrenmiş. Taif bölgesindedir. Taiflidir zaten kendisi. Annesi de bu bölgede Haris bin Kelede'nin cariyesiydi. Bu cariye fahişelik yapardı. Dolayısıyla da Ziyad doğmuş ama kimden doğduğu belli olmadığı için Ziyad bin Ebih olmuş adı. Hazreti Ömer döneminde Basra bölgesinde devlet gelir ve giderlerini tutan, kayıtları tutan bir isimdir. Okuma yazma bildiği için henüz on üç on dört yaşlarındadır. Basra bölgesinde de Utbe bin Gazvan vardı. Utbe bin Gazvan Muğire bin Şube'ye görevi vekaleten bırakıyor ve kendisi Medine'ye geliyor. Hazreti Ömer'le bir görüşmesi vardır. Konu uzundur. Neticede Muğire bin Şube'nin de katipliğini yapıyor. Önemli bir isimdir ve bu nedenle de Basra'da önemli bir tabanı vardır bu adamın. Hazreti Ali iktidara geldiği zaman yine bu bölgede İbni Abbas'ı görevlendiriyor Hazreti Ali Basra'ya. Ziyad bin Ebi ona da katiplik yapar. Devletin gelir ve giderlerini tutar. Hazreti Ali altı yüz elli dokuz yılında onu Fars ve Kirman bölgelerinin valiliğine getiriyor ve önemli bir isimdir. Fakat Hazreti Ali öldürüldükten sonra bu hala bu bölgede validir. Özellikle de İstahra yerleşmiş ve burada bir de Kal'atu Ziyad, yani Ziyad Kalesi diye bir de kale inşa etmiştir. Ve bu bölgede muazzam bir şekilde sulh ve sükûnu sağlamıştır. Muaviye bunun başarılarından çekiniyor. Ve bu sefer Muğire bin Şube ile onu yanına çekmeye çalışacaktır. Şu oyuna bakınız arkadaşlar.
Nitekim Muğire ile az önce söylediğim gibi Ziyad'ın ortak yanları vardır. İkisi de Taiflidir ve ikisi de Basra'da birlikte görev yapmışlardır. Yani Mughire'nin bir dönem katipliğini yapmıştır. Muaviye bir senaryo düzenler. Bu senaryoya göre Ziyad'ı elde etmek ister. Ziyad'a mal mülk verir olmaz. Tehdit eder yine olmaz. Hatta Basra valisi Büs bin Ertat vardır. Ona Ziyad'ın eşi ve çocuklarını, üç çocuğunu, yakınlarını e, tutsak etmesini ister ve bunları öldürmekle tehdit eder. Ziyad yine göz yumar ve ne yaparsanız yapın beni satın alamazsınız diyecektir ve Muaviye'nin karşısına dikilecektir. Ve Muaviye bununla çatışmadan çekiniyordur. Bu itibarla bir şekilde Ziyad'ı elde etme yolunu seçecektir. Ne yaptıysa olmayınca bu sefer Muğire ile devreye girecek ve onu babası Ziyad olması yönüyle bu yumuşak karnından yakalayacak ve yanına çekmeyi başaracaktır. Nasıl başaracaktır? Muaviye bir iddia ortaya atacaktır. Diyecektir ki, malumunuz Ebu Sufyan'ın Taif'te yazlığı vardır. Diyecektir ki, babam Taif'e gittiği zaman Ziyad'ın annesiyle gönül ilişkisi vardı. Ben babamdan böyle duymuştum. Dolayısıyla da Ziyad benim kardeşimdir. Bu yalanına Muaviye iki de tanık bulacaktır. Onlar da tanıklık edecek. Diyeceklerdir ki evet, biz de Ebu Sufyan'dan vaktiyle Taif'e gidip gelirken Sümeyye ile gönül ilişkisi olduğunu, hatta ondan bir çocuk sahibi olduğunu da söylediğini duyduk diyeceklerdir. Ve bu haberi Muaviye Muğire ile Ziyad bin Ebihe iletecektir. Aralarında da e, valilik, katiplik ilişkisi olduğu için ve aynı zamanda da Taif bölgesinden oldukları için zaten yakın ilişkileri vardır. Mesela Ziyad e, Mughire'yi çok sever. Çocuğuna Muğire adı vermiştir. Hatta Mughire'ye baba diyecek kadar ona hürmet eden birisidir. Bu yolla Ziyad'ı yanına çekmeye çalışır ve başarılı olur. Nitekim de Muğire Ziyad'a gidecektir. Diyecektir ki Muaviye seni şayet kabul edersen kendi sulbünden sayacak ve kendi nesebine dahil edecek. Vaktiyle babanla annenin böyle bir ilişkisinin olduğundan bahsediliyor. Eğer kabul edersen e, Muaviye seni kendi sulbüne dahil edecek. Tabii böyle bir lütuf karşısında babası Ziyad'a Ebu Sufyan gibi bir baba bulununca Ziyad bütün gemileri yakacak. Yani tabir yerindeyse bütün tuşlara birden basacak. Daha önce Muaviye'nin bütün tekliflerini reddederken Muaviye onu kendi kardeşi ilan edeceğini duyduğu zaman hiç gözünü kırpmadan Muaviye'nin safına geçecek ve böylece babası Ziyad'a da Ebu Sufyan gibi muazzam bir baba bulunacaktır. Özellikle de nesebi düşüklüğü dikkate alırsanız bunun ne önemli bir rüşvet olduğunu görürsünüz. İşte değerli dostlar, Muaviye bu gibi yollarla hem Amr bin el-As'ı hem Muğire bin Şube'yi hem de Ziyad bin Ebih'i yanına çekmiştir ve muazzam bir kadro kurarak başarılı olmuştur. Bu arada şunu da hatırlatayım. Ziyad'ı Hazreti Hasan'dan hilafeti devraldığını veya Hazreti Hasan Muaviye lehine hilafetten çekildikten sonra yanına çekmeye çalışacaktır. Çünkü Ziyad'ı bir türlü ikna edemiyorlar. Üzerine ordu gönderirse Ziyad'ın çok güçlü olduğunu da biliyor. Bu entrikayla Ziyad'ı kendi safına çekecektir. İşte sevgili dostlar, niçin bu adamlara Duhatul Arap dendiğini zannediyorum şimdi daha iyi anlamış oldunuz. Bunlar Arap dahisi falan değil. Bunlar hile, entrika, desise, dalavere ve Machiavelli metoduyla maksada giden her yol mübahtır mantığıyla hareket etmişlerdir. Bu yolla başarılı olmuşlar. Oysa karşılarındaki Hazreti Ali ise elindeki kadroyu bile kaçıran adamdır. Çünkü Hazreti Ali hile bilmez, desise bilmez, dalavere bilmez. Peygamber terbiyesiyle yetişmiş bir adam. Söylediği sözün arkasında durur. Asla doğru bildiğinden şaşmayan bir adamdır. Asla bir B planı yoktur. Asla siyaseten manevra yapmaz. O nedenle de yanındaki birçok adamını kaçırmıştır. Başta Talha ve Zübeyir'i, daha sonradan haricileri ve aynı zamanda birçok adamını da küstürmüştür. Yemenliler ona bu kadar destek verdiler. Gitti Kindelilerin sözüne uydu Hazreti Ali onların kalabalık olduğunu görünce. Sonuç itibarıyla Kays bin Sa'd gibi sulh ve sükunla Mısır'ı yöneten bir adamı bile görevden aldı. Muaviye'nin bunun adına entrika düzenlediğini düşünmeyecek kadar siyasi manevradan uzak birisidir. Olduğu gibi görünen bir adam, dürüst bir adam. O yüzden de başarılı olamamıştır. Bugün de öyle değil midir? Dürüstlük siyasette başarı getirmez. Eğer dürüstlük başarı getirseydi en başarılı siyasetçi Hazreti Ali olurdu. Bakınız en çok kaybeden o olmuştur. Buna mukabil Hazreti Ali'nin karşısında yer alan Muaviye, Amr bin Elas, Muğire ve daha sonradan da Ziyad bin Ebih'in çizdiği portreye bakılırsa bunlar çıkarı için her yol mübahtır mantığıyla hareket eden adamlardır. Bunlar siyasi entrikalarla, siyasi manevralarla, hilelerle, düşünün Kur'an sayfalarını adam mızraklara geçiriyor ve böyle bir hileye başvuruyor. Kur'an'ı bile kendilerine alet ediyorlar. Siyasi çıkar için yapmayacakları herhangi bir dal kavukluk yoktur. Düşünün Ziyad düne kadar Muaviye'nin en baş düşmanı olan Hazreti Ali'nin en sadık adamı ama babası Ziyad'a Ebu Sufyan gibi bir baba bulununca Ziyad da geçecektir karşı safa.
İşte sevgili dostlar, bu isimlerin entrikaları, dalavereleri, desiseleri ve özellikle ilk üçünün de sahabe olması nedeniyle bunların bu ahlaki çöküntüsünün üzerini örtmek için bunlar Arap dahisi olarak sizlere bizlere yutturulmuş, sunulmuştur. Buna mukabil Hazreti Ali ve Hazreti Ömer gibi adamlar ise dahi kontenjanına giremeyeceklerdir. Tarih böyle bir şeydir işte. Şayet siz analitik okuma yapmazsanız Arap dahileri der dururlar birileri ve size bol bol güzelleme çekerler. Hangi saiklerle bu dört ismin dahi olduğunu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.